Fiyat teklifi nasıl verilir ve fiyat teklifi verirken dikkat edilmesi gereken hususlar nelerdir? Fiyat teklifi nasıl verilir? Açılmış ihalelere fiyat teklifi vermek için sol menüde yer alan Fiyat Teklifi Ver sayfasına giriniz. İhalelere teklif verirken teklif kriterlerini sizin değiştirebileceğinizi unutmayın. Açılmış ihalelere ancak platforma üye olmuş ve platform üyeliği onaylanmış gerçek ve tüzar kişi, tedarikçi firmalar teklif verebilmektedir. Teklif vermek istediğiniz ihaleleri filtreleyip listelemek için aşağıdaki filtrele başlıkları ile ilgili açıklamalara göz atınız. İhale detay. Bu kısımda aradığınız ürün veya hizmeti adı ile filtreleyebilirsiniz. Örneğin rulman veya civata ile ilgili açılmış ihaleleri listelemek istiyorsanız ihale detay kısmına civata yazıp filtrelemeniz yeterli olacaktır. Örnekte görüldüğü gibi. Marka, filtrelemek istediğiniz marka adını bu sekmeye yazıp filtrelerseniz aradığınız marka ile ilgili açılmış ihaleler listelenecektir. Ürün miktarı. Ürün miktarına göre filtreleme yapmak isterseniz bu filtreyi kullanabilirsiniz. Örneğin miktarı 100 adetten fazla olan ihaleleri listelemek istiyorsanız minimum miktar kısmına 100 yazmanız yeterli olacaktır. Şehir. Belirlediğiniz şehir veya şehirlerden açılmış ihaleleri listelemek istiyorsanız bu filtreyi kullanabilirsiniz. Ödeme tipi. Ödeme tipine göre listeleme yapmak istiyorsanız lütfen bu filtreyi kullanın. Örneğin ödemesi nakit olarak açılmış ihaleleri listelediğinizde sadece ürün ödemesi nakit olan ihaleler listelenecektir. Fiyat teklifi vermenin iki yöntemi bulunmaktadır. Birinci yöntem, hızlı fiyat teklifi ver. Direkt olarak listelenen ihalelerin kendi satırlarında bulunan hızlı teklif hücresine teklif fiyatınızı girerek gönder butonuna basmak. Bu yöntem ile fiyat teklifi verirseniz ihale oluşturulurken belirlenen kriterleri kabul etmiş olursunuz. İkinci yöntem, detaylı fiyat teklifi vermek. Listelenen ihalelere ait satırların en sağ kısmında yer alan teklif ver butonuna bastığınızda açılan sayfa üzerinden ihale kriterlerini değiştirerek daha detaylı fiyat teklifi verebilirsiniz. Şimdi bu sayfayı tanıyalım. Üst kısımda satın alma yetkilisi tarafından belirlenen ihaleye ait temel kriterler listelenmektedir. Siz bu sayfada bu kriterleri değiştirerek fiyat teklifi verebileceksiniz. İhale ve teklife ait dosyalar. Bu kısımda ihaleye ait dosya, doküman ya da linklere ulaşabilirsiniz.
Fiyat hücresi. Bu hücre fiyat teklifi gireceğiniz yerdir. Bu hücreye KDV hariç birim fiyat girilmelidir. Bu hücreye toplam tutar girmeyiniz. Para birimi. Bu hücreyi kullanarak farklı para birimi ile fiyat teklifi verebilirsiniz. Mesaj. Fiyat teklifinizle ya da satmış olduğunuz ürün hizmetinizle ilgili satın alma yetkilisine aktarmak istediğiniz bir bilgi var ise bu hücreyi kullanabilirsiniz. Fiyata nakliye dahil. Vermiş olduğunuz fiyat teklifine nakliye dahil ise bu seçeneği işaretleyin. Fiyat teklifinizin seçilmesinde önemli bir rol oynayacaktır. Marka değiştirmek istiyorum. Satın alma yetkilisi tarafından belirlenenden farklı bir marka ile fiyat teklifi vermek için bu alanı kullanınız. Ödeme türünü değiştirmek istiyorum. Satın alma yetkilisi tarafından belirlenenden farklı bir ödeme türü ile fiyat teklifi vermek için bu alanı kullanınız. Temin süresini değiştirmek istiyorum. Satın alma yetkilisi tarafından belirlenenden farklı bir temin süresi ile fiyat teklifi vermek için o alanı kullanınız. Fiyat teklifi için geçerlilik tarihi eklemek istiyorum. Fiyat teklifiniz için bir geçerlilik süresi tanımlamak için bu alanı kullanınız. Orada dikkat etmeniz gereken bir husus var. 48 saat süreli açılmış bir ihaleye 24 saat yani bir gün geçerli bir fiyat teklifi verdiğinizi varsayalım. Satın alma yetkilisi ihaleyi karara bağlamak için 48 saatin bitmesini yani ihalenin süresinin bitmesini beklerse bu durum sizin için fiyat teklifinizi seçemeyeceği anlamına gelir. Dosya veya link eklemek istiyorum. Fiyat teklifi verirken ürün veya hizmetinize ait doküman ya da link eklemek isterseniz bu alanı kullanmalısınız. Gerekli gördüğünüz kriterleri düzelttikten sonra teklif ver butonuna basarak fiyat teklifini gönderiniz.